Merhaba arkadaşlar, ben Gamze, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere birçoğunuzun derdine deva olacak muhteşem bir kür tarifiyle geldim. Eğer ışıl ışıl bir cilde sahip olmak istiyorsanız, vücudunuzdaki ödemi atmak istiyorsanız, eğer cildinizdeki sivilcelerinizden, cildinizdeki kararmalardan şikayetçiyseniz bu kür tam size göre. Bu kür için 1001 deva kür desem aslında az söylemiş olurum. İsterseniz ben bu kürümde hangi malzemeleri kullanmışım hep birlikte önce kürü hazırlayalım. Daha sonra nasıl kullanmanız gerektiğine dair bilgileri vermeye tekrar devam edeceğim. Bu kürümde ben 15 adet saplarıyla birlikte maydanoz kullandım ve 2 yemek kaşığı kadar da limon suyu kullandım. Ben maydanozları genelde bıçakla kesme taraftarı değilim. Aslında robottan da çekme taraftarı değilim. Robottan da genelde geçirmem ama ara sıra yine böyle işte 15 dal maydanozu 2 yemek kaşığı limon suyu ve yaklaşık 1 su bardağı kadar da suyla robottan çekiyorum ve bunu hazırlıyorum. Normalde ben bunun gibi değil de böyle nasıl anlatayım size, 15 dal maydanozu saplarıyla birlikte üzerine yarım limonu sıkıp her sabah aç karnına tüketiyorum. İsterseniz yarım limonu 15 dal maydanozun üzerine sıkarak her sabah aç karnına tüketebilir ya da şu an tarifte gördüğünüz gibi 15 dal maydanozu 2 yemek kaşığı limon suyuyla 1 su bardağına yakın su ile robottan, blenderdan geçirerek de tüketebilirsiniz. Maydanozlu limonlu kürümüzü hazırladıktan sonra nasıl kullanmanız gerektiğinden şimdi sizlere bahsedeceğim. Maydanoz, 15 dal maydanoz, 2 yemek kaşığı limon suyu ve 1 su bardağına yakın suyumuzu blenderdan geçirdikten sonra şu şekilde yeşil bir su elde ediyoruz. Bu suyumuzu her gün, sadece 15 gün ama her gün 15 gün boyunca her gün sabahları aç karnına kahvaltıdan yarım saat önce tüketmeniz gerekiyor. Bu maydanozlu, limonlu kür inanılmaz güzel bir kür. Eğer karaciğerinizde yağlanmanız varsa, vücudunuzda ödeminiz varsa, karaciğerdeki zehirlenmeyi, karaciğerdeki toksinlerin hepsini atacak kür maydanoz ve limon kürü. Gerçekten çok güzel bir kür. Karaciğer cildinizin aynasıdır. Eğer cildinizde sivilcelenmeler oluyorsa, cildinizde kararmalar meydana geliyorsa, eğer yorgunsanız, halsizseniz, uyuyorsunuz, uyuyorsunuz ama bir türlü yorgunluğunuzu, halsizliğinizi atamıyorsanız bilin ki karaciğerinizde bir probleminiz vardır. Bunun için de sadece 15 gün boyunca her sabah kahvaltıdan yarım saat önce Maydanozlu limonlu kürü mutlaka uygulayın. 15 gün bu kürü sabahları aç karnına uyguladıktan sonra 5 gün ara verip tekrardan bir 15 gün daha aynı şekilde kullanmaya devam edin. Bu süre zarfı bittikten sonra artık bu kürü kullanmayı bırakmanız gerekiyor. Bir kez daha yapabilmeniz için de aradan bir 5-6 ay en azından geçmesi gerekiyor. Devamlı bu kürü uygulayamazsınız. Devamlı bu kürü uygulayamazsınız çünkü eğer uygularsanız kaş yapayım derken de göz çıkartmış olursunuz. Dediğim gibi 15 gün her sabah aç karnına maydanozlu limonlu kürünüzü kahvaltıdan yarım saat önce uygulayıp 5 gün ara verdikten sonra bir 15 gün daha kullanıp bu kürü artık sonlandırmanız gerekiyor. Zaten kürü kullanmaya başladığınızda diyebilirim ki size 5. gün cildinizdeki ışıl ışıl parlamayı, aydınlığı, sivilcelerinizdeki işte o kurumayı, sivilcelerinizin küçüldüğünü, artık eskisi gibi sivilcelerinizin oluşmadığını göreceksiniz. Eğer cildinizde renk eşitsizliği varsa, kararmalar varsa, böyle cildinizde sararmalar varsa, göz altınızda morluklarınız varsa bu kür gerçekten çok fazla işinize yarayacak. Bana dua edeceksiniz. Ben de bu kürü sevgili İbrahim Saraçoğlu'ndan görmüştüm. Gerçekten öve öve bitiremediği kürlerinden bir tanesidir. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi gönderirim. Kendisini de çok seviyorum. Bu kürü kullandığım günden beri eskisi gibi artık sivilcelerim çıkmıyor. Mesela cildimde renk eşitsizliklerim yok. En önemlisi kendimi halsiz hissetmiyorum. Yani daha önce uyuduğumda baya baya halsiz hissediyordum kendimi. Dediği gibi İbrahim Saraçoğlu'nun da 7-8 saat uyuyorsunuz ama uyandığınızda gerçekten bir halsizlik, bir yorgunluk hissediyorsunuz. Bu kürü kullandıktan sonra gerçekten o halsizliğim, yorgunluğum, her şeyim gayet düzene bindi. Hem cildimde aydınlanma hem de vücudumdaki ödemleri atmama da yardımcı oldu. Benden de size tavsiye, gerçekten bu kürü kullandığınızda çok memnun kalacaksınız. Favori kürlerinizden bir tanesi olacak. Benim bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.